Hadi bay.
Dur lan ben de. Lan hayır. Çok saçma sesler geliyor bana. Bende Minecraft yok ki lan. Bende diğer oyun var. Sen de varsa.
Tamam baş onu yükle işte. Onu oyna videoda.
Lan ikimiz oynayamıyoruz. Ben şey yapacağım. Helena'ya mı çekeceğim lan ben?
İstediğini çek kanka. Evet arkadaşlar, biraz arkadaşımla konuştum. Biraz sorunum vardı.
Şu an çekiyorum.
Tamam çek, seni tanıyacaklar şimdi, videodasın. Oh.
Zaten ben de ses almıyorum. Ben diyeceğim. Sen de ses alıyorum o düzende.
Neyse ya of, duysunlar, beni ilgilendirmez. Video 15 dakika olacak.
Kendini göster lan, seni göstereceğim. Kendini göster bir. Yapma yapma. Sakın. Bak seni görüyorum. Kamerada. Kameraya göster. Seni gördüler. Ona da abone olun kanala. Sen gider misin? Şimdi hemen duyuyor musun lan hala?
Duyuyorum duyuyorum, kapatmadım, bilerek kapatmadım.
Bak çocuk Allah belanı versin.
Bu arada konuştuğun anlaşılıyor.
Lan sen video çekmiyor musun? Biraz konuş lan.
Tamam. Ha, hepinizi sikeceğim, gelin lan buraya orospu çocuklara. Ha.
Lan sus lan, yanında babam var.
Kanka o zaman tamam. Ama benim videomda istediğim gibi küfür edebilirim. Selam, götüne sok şunu.
Ya
Sok ya.
Lan şu an ses almıyor, o yüzden ben de istediğim gibi edebilirim. Ama seni yeniyorum.
Aa, götünü sok. Götüne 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 sok. Al bu tikerimi ye. Orospu çocuğu. Hepinizi sikeceğim.
Ya bir sus lan. Şu an oyun oynuyorsun ya.
Hı hı.
Oyun oynadığın kişiler benim sesimi duyuyor mu?
Yok lan, bu online değil.
Hayır, Mobizen'le video çekiyorsun ya.
Hı hı, senin sesini duyuyorlar.
Allah haber, benim kanalıma abone olun. Selma Akkan yazın.
Kanka zaten gösterdim videomda bu.
Kanalıma Selma Akkan yazınca çıkıyor.
Kanalımı zaten gösterdim lan, bir daha neden göstereyim? Mantıklı değil mi?
Neyse boş.
Hı. Bekle lan, ben arkaya şarkı...
Videodan oyunu falan çıktı. Ben sevdim. Oha beni Kovalıyor. Wilson. Şu an Luka Wilson oynamıyor ama ben Wilson oynuyorum.
Göster lan.
Benim o Wilson videom da açık. İyi, iyi video. Benim kanal
Telefonu aç kanka, telefonu aç. Telefonu aç bir.
O babamın telefonunda var lan o. Başka bir şey yok.
O kadar çok yazmışım ki kanka. Bizim 2 senelik öğretmenimiz 4 F'nin bir tamamen bir yarısı kadar.
Aynen lan.
Oğlum günde zaten bir
Benim sesimi duyuyor musunuz? Luka takipçileri.
diyorlar.
Luka takipçileri. O çok güzel kanaldır. Takip ederim ama beni takip etmezseniz onu da takip etmeyin.
Neden lan?
Onu beni takip edin. Çünkü beni takip etsinler.
Bu arada senin kanalındakiler duymuyor. Şu anda seni.
Ne?
Şu anda sadece benim kanalımı izleyenler duyabilir kanka onun dediklerimi.
Evet, duymuyor.
Oğlum biraz ünlü olalım da sonra.
Git lan abi. Ayakkabı git, sen sesi koyuyorlar. Luka'yı rezil ediyorsun. Luka kanka, kardeşim seni rezil etti.
Bana ne lan kardeşimde?
Sanki senin kardeşin varmış gibi yaptım ama o benim kardeşim.
Bana ne kardeşimden? Hadi.
Dur, annem çağırıyor lan.
Tamam. Hala kayıtlısın.
Tamam, geldim.
Kanka.
Son gelmiyor değil mi? Neyse, bir son peşimizi bırak. Sarı anahtar. İşte bu. Benim kanalımı izleyin. Yoksa umarım ölürsünüz. Benim kanalımı izleyin. Benim kanalımı izlemezseniz ölürsünüz.
Umarım ölürsünüz ne demek?
Şu an Luka hiç konuşmuyor. Ben konuşuyorum.
Oğlum ölüyorum oyunda. Aa, 5.
Ben konuşuyorum lan.
oldum. Oha.
Falan. Sen YouTuber olmayı bilmiyorsun lan, hiç konuşmuyorsun.
5. Ama konuşuyorum.
Hadi konuş lan. Evet.
<laughs> Benim YouTube tarzı bu kanka. Bazı YouTuber'lar sessiz oluyor. O benim işte. Onların üyesindeyim.
O sen değilsin. O sessiz olan YouTuber'lar çok şerefsiz. Bu arada küfürcü olmayanları buradan alıyoruz. Küfürcü olmayanlar Bu videoyu izleme. Çünkü burada dit.
Yes. Sana bir şey olacağım.
Lan nasıl çıkacağım? Lan
Heh, başladı benim oyunumda. Enes. Enes. Enes.
Sen git.
Anne Enes Enes.
Tam da işi var da sonra konuşalım.
Kanka annemin işi var.
Sonra konuş 5 dakika sonra.
Ben ders çalışıyorum git.
5 dakika sonra tekrar 5 dakika yok la.
Ne olur ne olur ne olur.
Hadi bay bay.
Hayır kapatma. Videomdasın hayır. Tamam alacağım ama geri.
Tamam. Telefondan şarj etmiştim.
Hmm. Yeah.
Motherfucker.